Herkese selamlar dostlar. Ertan Taşdemir YouTube kanalına hoş geldiniz. Birçok arkadaşımız Instagram'dan beni takip ettiği için sonunda hayallerimdeki motosiklete yani R6'ya kavuştuğumu biliyorlar. Ve uzun zamandır video bekliyorlar benden. O yüzden bugün pazar, Ramazan ayındayız. Pazar sabahı sakin olur diye sabah erkenden çıktım. Dedim ki canım takipçilerime güzel bir içerik yapayım, güzel bir video yapayım. Şimdi herkesin aklında şu soru var. Ulan bu adam kuryelik yaparak R6'yı nasıl aldı? Önce bu kısımdan bir başlayalım, size bir anlatayım istiyorum. Ya bildiğiniz gibi ben bu YouTube kanalını açtığımdan beri benim zaten böyle R6 almak gibi bir isteğim vardı, bir hayalim vardı. Ve bu hayalimde hepiniz bana çok fazla destek oldunuz biliyorum. Her şeyin farkındayım. Yani sıfırdan 650 bin abonelere geldik. Hayallerimizdeki motosikletlere binmeye başladık. Bu benim için harika bir olay. Umarım sizler de hayalinizdeki motorlara, hayalinizdeki araçlara en kısa zamanda kavuşursunuz. Şimdi vizörümü kapatacağım çünkü çok fazla rüzgar alıyorum. Şimdi şu dönemde benim kafamda hiç R6 alayım diye bir şey yoktu. Ne oldu abi biliyor musun? Ben böyle sahibinden de her zamanki gibi <laughs> R6 ilanlarına bakıyorum. Bu motoru gördüm. Bunu da Bursa'da gördüm. Ondan sonra dedim işte ne kadar param var. Baktım bir R25'im var. İki tane işte paket motorum var. Üstüne şu kadar kredi çıkar, bu kadar kredi çıkar derken bütün bankalardan limitlerimi kullandım. Kredileri çektim. Çıktım aynı gün Bursa'ya gittim. Bu motoru aldım geldim. Şimdi diyeceksiniz ki ulan zaten o kadar borcum var, zar zor yaşıyorsun. Niye böyle bir bok yedin? Abi çünkü o kadar çok istiyorum ki, yani küçüklüğümden beri o kadar çok istiyorum ki şu motora binmeyi. Kendime engel olamadım. Kendimi durduramadım. Mecbur aldım geldim. Şuradan bir basalım ya. Abi sen harika bir şeysin ya. Oo, götü atıyor lan. Eyvah. Yani sonuç olarak hayalimizdeki motosikleti aldık. Şu an biniyoruz. Bu da benim R6'yla <laughs> ilk motovlogum. Çok fazla heyecan yaptığım için ve çok fazla rüzgar aldığım için konuşamıyorum. Kusuruma bakmayın. İnşallah zamanla alışıp konuşabileceğiz. <laughs> Şu an konuşamıyoruz maalesef.
Vallahi sen çok harika bir şeysin ya. Maşallah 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 maşallah. Maşallah. Egzozu da patlatıyor böyle. Pat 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 pat. <laughs> Lan efsanesin ya. Oh. Şimdi dostlar, vizörü açacağım artık, geldik sayılır. Vizörü bir kaldırmam lazım. Çok ses var ya. Bu nedir abi? Evet, şimdi biraz daha sessiziz. Bildiğiniz gibi Motobike 2025, yani motosiklet fuarı geldi. Önümüzdeki hafta fuar haftası. Ben de şu an Musatti Motor'un Avcılar fabrika satış bayisine gidiyorum. Ertan gel takipçilerine fuar bileti verelim dediler. Gideceğiz, bir öğreneceğiz bakalım kaç takipçimizi bu sene mutlu edeceğiz. Bakacağız. Yani bir 15-20 takipçimize bilet versek bence harika olur. O yüzden gidip bir görüşelim bakalım kaç bilet veriyorlar. Yapıştır kral. Patlat kral. Burak Bey burada mı? Değil.
Şimdi geldik Musatti'deyiz. Bugün pazar. <laughs> Açılmasını bekleyeceğiz. Şimdi ben buradaki işimi halledeyim. Dönüşte görüşürüz dostlar. Dostlar şimdi çekim işini hallettik. Şirin Evlere geldik bir de. Fuar biletlerimiz hazır. Şöyle yapacağız. Instagram'da ben bir çekiliş postu paylaşacağım. Onun altına yorum yapan arkadaşlardan 20 tane takipçimize Motobike 2025 fuar katılım bileti hediye vereceğiz. Bunun duyurusunu ben 2-3 gün içinde Instagram Ertan Taşdemir hesabımdan yapacağım. Siz de oradan takip edebilirsiniz. Daha sonrasında Şirin Evlere geldik. Ya yolda bir grup gördüm. S1000R'lar falan var. ZX-10R'lar var. Lan dedim oha, büyük makine aldım, makinacıları buldum. Peşlerine takılmaya çalıştım ama yetişemedim. Kendileri bu videoyu görürse <laughs> çok taşak geçecekler benimle, neyse. Vallahi yetişemedim, yapacak bir şey yok. Çünkü benim dediğim gibi o kadar fazla bir tecrübem yok R6 ile ilgili. Öyle S1000RR'lara, ZX-10R'lara yetişmek zaten kolay değil. Benim gibi bir tecrübesiz Ertan da hayatta yetişemez. Onları kovaladım işte Şirin Evlere kadar. Ya dedim yakalasam tanışayım var. Hani bir ara beraber gazlamaya çıkarız diye ama olmadı. <laughs> Sağlık olsun. Şimdi yavaş yavaş Beylikdüzü taraflarına doğru döneceğim. Şöyle bir vizörümü kapattım. Bilemezsin. O yoldaki ne lan? Aa, hayvan. Beylikdüzü'ne doğru dönelim bakalım. Yani yavaş yavaş işte motorun kontrollerine alışmaya çalışıyorum ben de. Elimden geldiği kadar. Mutlu musun derseniz mutluyum ya, çok şükür. En azından bir hayalimi gerçekleştirdim. Tek sıkıntı şu, şimdi bu motosiklette 6 kademeli şey var, TCS var, bakın düğmesi burada, görünüyor mu bilmiyorum. Ve 3 tane modu var, A, B ve standart. Şu an ben bu motoru en kapalı modlarda, yani TCS 6. seviye mod B'de kullanıyorum. Yani bu gidişi bu modlarda. Ben bu modları açsam bu motoru yolda tutamam. Zaten ayaklarım yere değmiyor, boyum <laughs> yetmiyor.
Hoppa. Hop de kendine, hop de bir an. Pat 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 pat. <laughs> Çatıra patıra pat pat. Evet. Egzozu patlatıyoruz ama gidemiyoruz. Pat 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 pat. <laughs> Of be. Yemin ediyorum var ya, günlük doz, günlük doz. <laughs> Kralım ya. Efsanesin başkan. Sensin. Abisin. Büyüksün. Kralsın. Paşasın. Yapıştır kral. Abi. Yemin ederim var ya. <laughs> Heyecandan konuşamıyorum ya. Heyecandan konuşamıyorum. Dilimi yuttum. Zaten hani altında, bacağın arasında şöyle bir şey varken hani <laughs> çoğu insan konuşamaz bence. Yani o gücü hissettiğin anda böyle bir sessizleşiyorsun abi. Bilmiyorum benim için mi böyle? Bir de motorun üst devirleri harbiden çıldırıyor. Motor var ya, lan tutma lan beni diyor. Kapat TCS MCS her şeyi, ben gideyim diyor yolda. Öyle bir makine. Ama oturuş pozisyonu çok rahatsız. Benim boyuma pek uygun değil. Benden daha uzun biri olması lazım bu motoru rahat kontrol etmesi için. Ayaklarım çok yere değmiyor. O yüzden trafikte falan çok sıkıntı yaşıyorum. Yani otobanda, E5'te böyle düz yolda giderken bir sıkıntı yok ama dur kalk trafiğinde veya sokak aralarında çok büyük sıkıntılar yaşıyorum. Motoru ayaklarımla geri itmeye gücüm yetmiyor. <laughs> Ayaklarım yere değmiyor. İşte böyle arkadaşlar. R6 ile ilk motovlogumuz bu olsun. Hadi be oğlum.
Tam şu R6 deviri var ya, 6. deviri. Çok güzel ama. <laughs> Aa, polis hemen vites yükselt, bağırmasın. Bağırma motor. <laughs> Polislerle ilgili ciddi bir sıkıntım var. Yani motorun egzozu stok, orijinal ama çok fazla bağırıyor. Ben anlamadım. Bir de patlatıyor. Tehlikeli yani o yüzden. 650 R mı lan önümden giden CBR? Aa, kılçık gibi ayıklayayım şunu. Ama hepsi benden daha profesyonel sürücü ya. Ben bu motoru bilmiyorum ki. Abi en kötüsü de bu, biliyor musun? Tecrübe olmaması. Şimdi bir tane aralardan böyle güzel geçebilen R25'li kara pijamalı bir çocuk gelse ya aralarda hakkını verir. Ben öyle kalırım. <laughs> Sıkıntı. Problem. Evet. 650 R. 650 R soldan gidiyor. Ben sağdan gidiyorum. Çok heyecanlı. Ne yükseliyor tansiyon. Ben hissediyorum enflasyon gibi. <laughs> Hoşuma gitti. Reis dikkat et, aman Allah korusun. Ben senin kadar atik değilim ama. Bu da güzel makineymiş ha maşallah. Ama ekipmanı yok ya. Normal deri ceket giymiş.
Valla ben de gerçi altımda eşofman var. Çok bir farkımız yok ama <laughs> en azından üstüme bir korumalı alpin montumu giydim yeşil. Bak ne yapıyor lan? Lan yapma lan. <laughs> Ya kardeş yapma yapma, Allah korusun. Bak ne güzel motorunla gidiyorsun ya. Hop. Motora hararet yaptırmadan dışını da sizlere göstermek istiyorum. Nerede yapabilirim bu işi diye düşünüyorum. Şuradan yukarı çıksam. Şurada göstereyim size. Aha köpeğe bak, ters dönmüş. Evet. Devrilmezsin değil mi amına koyayım? Hah. Gençler, motorun dışı da bu şekilde. Plakam gözükmesin, arkasına gitmeyeceğim. Kafası böyle işte. R6 ya bildiğiniz. Standart R6. Böyle gayış gibi bir şey. Bir maşallahınızı alırız beraber. Videomuzun sonuna geldik. Bu bizim R6 ile ilk videomuzdu. İnşallah daha güzelleriyle sağ salim sizinle bir araya geliriz. Videoyu beğendiyseniz yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.